Samsun Ticaret ve Sanayi Odası, Samsun Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile Ticaret Borsası Samsunspor'a destek için Samsun Medya Grubu Spor Koordinatörü Ender Talat Akyüz'ün öncülüğüyle odaların üyelerine %20 kombine ve loca indirimi için protokol imzaladı. Samsun Ticaret ve Sanayi Odası, Samsun Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ve Ticaret Borsası üyelerinin 2022-2023 sezonunda geçerli olmak kaydıyla kombine ve localarda %20 indirim yararlanabilmesi için Nuri Asan tesislerinde protokol imza töreni düzenlendi.
Ticaret ve Sanayi Odası, Ticaret Borsası, Esnaf Odaları Birliği Başkanımızla beraber buradaydık. Bir protokol imzaladık. Protokolümüzde üyelerimize alacakları biletler için, localar için, kombineler için indirim yapılması hususunda bir protokol imzaladık. Bu sene çok farklı bir sene. Yaptığımız protokol hayırlı uğurlu olsun başta. Bu sene farklı bir sene. Bu sene inşallah takımımızı Süper Lig'de göreceğiz. Bu sloganla beraber yola çıktık. Bütün kurumların, bütün şehrin buna sahip çıkması lazım. Artık Samsunspor layık olduğu yerde görülmesi lazım. Ama bu sadece yönetimle beraber değil, bütün Samsun'la beraber olması lazım. Samsun Medya Grubu'nun başlattığı Haydi Maça sloganını sonuna kadar biz de destekliyoruz. Benim meclis üyem, yeğenim, canım, <laughs> Ender'in de verdiği büyük destekle beraber haydi hep beraber maça diyorum.
O sene bu sene diyoruz. Bizim özlemle beklediğimiz Samsun'umuza yakışır. Beklediğimiz sene bu sene diyoruz. Bu sene mutlaka inandık buna. Bizler inandık, takım inandı, başkanımız inandı. Bu sene mutlaka şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Bu seyircisiz olma şansı hiçbir zaman şampiyonluk yoktur. Onun için bu taşın da yerine oturması lazım. Bu Eyüpspor maçından da başlayarak bütün seyircimizi stada davet ediyoruz. Statta bekliyoruz.